Evet, Come on Baby diyen tilki ile Super Lucky's Tale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karnaval alanını yaptık. Bir dakika, şu hayalet Mittens'la alakalı bir şey söyledi. Usta Mittens'ın nasıl ben kaçar dediğini bilirsin. O lafı benden çaldı. Vay pislik. Ya arkadaş, bu dünyadaki bütün kötüler mi kıytırıktır ya? Hepsi berbat kişilermiş. Öylesine güzel bir cümleyi nasıl çalabilir senden? Buradaki iki şeyi de yaptık. Çok güzel. Peki şuradan girince yeni bölüme gidebilir miyim? Evet, yeni bölüm orada gibi. Bir veda hediyesi. Başlayalım bakalım. İki bölüm daha tamamlamamız lazım nasıl olsa. Ve içimden bir ses bu son dünya diyor. Ama tabii ki hala Baba Jinx var. Lucky, seni tekrar görmek çok güzel. İşe koyuluyoruz. Mia Malat bize bir ayrılık hediyesi yolladı ama trenin her yerinde canavarlar var. Bir iyilik yapıp bizim için birazını temizleyebilir misin? Bu işle uğraşırken dikkatli ol. Herkesin bildiği üzere biz ruhların gevşek güvenlik standartları vardır. Yoruyorsunuz arkadaş. Allah. Tamam ya, ben gidiyorum. Ya ama gerçekten mi? No. Ay canavarlar. Aşağıda bir şey var. Onu. Lucky. Kapıyı açar mısın? Açmayacaksın, anlaşıldı. Benim açmam gerekiyormuş. Diğerleri nerede? No. Bir canım var. Güzel. Canımızı yeniledik. Ama geri yukarı nasıl çıkacağım? Onu almam lazım ya.
Bir şekilde tırmanabilir miyim acaba? Hiç zannetmiyorum. Neyse. Kaçırdık, bir şekilde alabiliriz artık herhalde şeyi. Altın yoncasını. Yani onu alamamış olsak da bence. Hadi ama dostum. Oh be. Şurada bir şeyler var. C harfi. O zor bir yere benziyor. Güzel. Buradan nasıl çıkacağım? Merdiven varmış. O elması alsaydım her şey daha kolay olabilir. Hayır, acele etmeyeceğim hiç. Hadi ama gerçekten. Üstü de dikenliymiş bunların. O üstüne çıktım. Ne aldım? Bir harf aldım. Ama hangisini aldığımı bilmiyorum. Cana ihtiyacım var. Hadi çocuklar. Bütün gün sizi bekleyemem. Hayır ya. Oh. Onları nasıl alamıyorum ya? Çok saçma. İşte bu kadar. Hepsini topladık. 270 altın. Hadi hadi. Bölüm bitti arkadaş. Yok artık. Bu kadar yaklaşmışken kaybettiğime inanamıyorum. Bana altın ver lütfen. O elması alsaydık her şey çok daha güzel olacaktı. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkasından ağlamaya gerek yok. Bir tane daha bölüm yapacağız yani. <laughs> Mecbur.
Ya da artık önceki bölümlerde yapmadığımız ama önce veren bir şey varsa onu yapacağız. Jinx'e özel. Elmas çok para veriyor ya. O elması kaçırmasaydık güzel olurdu. Şimdi yeni bölüm nerede acaba? Ha, buradaymış. Girelim bakalım. Aa, bu Jinx mi? Pekala Lucky. Sonunda karşılaştık. Çocuklarımı yendin ama fark etmez. Asırlar kitabının harika gücü yanında onlar hiçbir şey. Kitabın bu son bölümüyle hikayeyi nasıl uygun görürsem o şekilde yeniden yazabilirim. İlgilenmem gereken başka şeyler var. O sırada labirentimin tadını çıkar. Elveda velet. Demek ki onların babasıymış bu. O yüzden Baba Jinx diyorlar. Ve hepsi kedi gibi, yani kediyle tilki rakipliği, düşmanlığı falan mı var acaba? Ya öyle bölümler geliyor ki içinde 400 tane altın topluyorsunuz. Öyle bölümler geliyor ki az önceki gibi kalıyorsunuz öyle ortada. Sırf 15 puandan dolayı bir tane yoncayı alamadık ya. Lonca diyecektim aslında. Karşıya geçebilir miyim? Evet. Harika. Bir yolu olması gerekiyor. Gizli bölüm. Sağ olasın. Girelim bakalım. Yoncamızı alalım. Hadi. Çok şükür. Crash Bandicoot'a benzemiş bu bulmaca bölümleri. Onda da bir şey bizi yukarı zıplatıyordu diye hatırlıyorum. Tabii hiçbir Crash oyununu çok küçük olduğumdan ve bitiremediğimden dolayı net hatırladığımı söyleyemem.
Bura zaten benim geçtiğim bir yerdi. Şimdi hatırladım. Ama karşıya nasıl gideceğim? Ya bir yolu olması lazım. L harfi orada. Bir tutunsam var ya aslında. Karakterin bir yolu olmalı. Hadi. Yok. Pes ediyorum. Başlarım L harfine, fazladan bölüm yaparım ya. O beleş can. Sağ ol oyun. Bari altın yoncasını alalım. Harika. <laughs> Oyun gittikçe zorlaşmaya başladı. Sağdakine geçeceğiz. Tamam. Güzel. Altını benim yerime aldı. Bir şey çıktı. U harfi. Ne işime yarayacak? Allah. Checkpoint bulmam lazım. Güzel. Tam da lafın üstüne denk geldi. No. No. Hadi. Ama bir işimize yaramayacak. L'yi almadığımız için. Ay ay. İlk bölümlerde böyle L harflerini nasıl bulacağımı çözemediğim yerler olmuştu. Çok ileri gittin genç, burnunu işlerime yeterince soktun. Yolculuğun artık sona erecek. Nasıl? Sonra görüşürüz Ducky. Yalnız yukarı çıkamıyorum.
Tüh be. Birçok altın geride kaldı. Yazık oldu. Bu tanıdık geliyor mu? Seni pislik. Mario mantığı yapmış. Çakal. Umarım altın yoncasını alabilirim. Maceraların burada sona eriyor. Vay. Bunu demin de dedin. Ha, yeni yer. Elmas daha mantıklı geldi kulağa. Ama tabii ki yukarı çıkmak isterim. Oh be. Rozeti de aldık çok şükür. Asla kaçamayacaksın. Yo, kaçıyorum. Bir dakika ya. Geri dönmüş olamam değil mi? Vallahi geri döndük ya. Şaka gibi. Alttan geçsem.
Bir şeyler değişti. Güzel. L'yi alamadık diye başımıza gelene bak ya. Şaka gibi. Neyse, bir önceki bölümde de 3 yonca almıştık. Bir bölüm daha oynarız artık, ne yapalım. Çok da uzun sürmedi zaten, çok şükür. Jinx'in yazgısı mı açılacak acaba? Oo! Bulmaca bölümü. Aynen, Jinx'in yazgısı açıldı. Şurada neler varmış bir bakalım. Yardımın için sağ ol Lucky. Lucky. Yalnız ben boss'a geldim resmen. Amacım bu değildi. 72 yonca lazım. Bir tane alsam yetiyor. Şey mi yapsam? O bulmaca bölümünü yapsam açılır ama önce bulmam lazım. Nerede ki? Aha. Güzel. <laughs> Nasıl bir şey acaba? Yine sonsuz koşu gibi bir şey mi? Çok güzel. Şu şeyi artık hızlı bir şekilde fark edebildiğim için mutluyum. Toprağı içine girebileceğimiz türden yeri mesela, tabanı. O bir bölümde fark edememiştim. Bundan dolayı defalarca öldüğümü hatırlıyorum.
Ne oldu şimdi? Daha fazla altın veren bir yola mı girmiş oldum? Öleceğim diye ödüm kopuyor. Ama bitirdim. Çok şükür. Oh be. <laughs> Tamam. Boss'a gidebilirim artık. Boşu boşuna bölüm oynamaya gerek kalmadı. Çipşik, çipşik, çipşik. Ben geldim. Çok güzel. Hadi girelim. O laptop ısındı. Bu iyi değil. Oha, Jinx mi? Hani Lady ile kapışacaktı. Ona ne oldu? Bir şey kaçırdım galiba ya da kapışmak için fazla havalı. <laughs> O ne be? Havalı. Güzel özellikmiş. Onu duvarın içinden geçiyor adamın lazeri, yok artık. Şu ateşi de her bölümde kullandınız ya, helal olsun, ne diyeyim. Oo. Havalı. Acaba sana yaklaşıp mı vurmam gerekiyor? Hayır, öyle bir şey yapamıyorum. Sakalına tırmanabilir miyim? Ne oluyor be? Hadi. İşte bu kadar. İki tane daha vurmam lazım sana. O ne be? Ha, can almak için. Güzel. Hayır. Güzel. Ne oluyor be?
Hadi. Ah! Vuramadım. Değdiğim için bana hasar verdi. Şaka gibi. Canımı yenileyen şeyler de gelmedi. Ya başlarım ama yapacağın işe Jinx. Hadi düzel şurayı da sana yollayayım o küreyi. Gönder şimdi bana o can veren arılardan birkaç tane. <laughs> Güzel. Oo. Bunu bayağıdır görmemiştim. Bu kötü oldu işte. Onu. No. Tamam. Ateş yerinde iki hasar almadığım sürece sorun yok. Sadece durmamam gerekiyor, yoksa dengem bozulur. Bitirdik. Hadi. Ha gayret. Ha dibimde ama bekleyeceğim. Süper. Bıyığını çekeceğim senin. Bitirdim galiba.
Lucky, you did it! You defeated the kitty litter, stopped Jinx, and saved everyone in the book. I am so proud of you.
Her bölümü yapmadım ama. <laughs> Ana müzik çok güzel ya.
Every story needs a hero, and while some are born into greatness, others, <laughs> well, they can look just like your little brother.
<laughs>
It may be the end of this chapter, but somehow, I think his story is just beginning. Hey, Lucky, how about on your next adventure, we go together?
Oo, iki kişilik bir oyun mu geliyor yoksa? Evet. Şirin animasyonlara sahip güzel bir oyundu. Ben beğendim. Tabii ki bunu izlemek zorunda değiliz. Normalde bazı oyunlar zorla izletiyorlar. Ama bunda değiliz. <laughs> Çünkü neden? Bir çocuk oyunu. Gerçi çocuk oyunu diyorum ama Pokemon Shield'da izlemek zorunda kalmıştım. Evet, o da bir çocuk oyunu gibiydi. Yani hedeflenen kitle öyleydi en azından. Şimdi yanlış anlamayın. Her oyunu her yaştan insan oynayabilir tabii. Orası ayrı. Şimdi oyunun bir Miyavüstü Parti diye bir DLC'si var. Şu ürkünçlü ne demek ya? Ürkünçistan'daki kötü karakterin olduğu bir resme sahip. Burada da o çöldeki canavarlardan var gibi duruyor ama tabii sonraki bölümde inceleriz bunları. Görüşmek üzere.